Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Mücadele Suresinin 22. ayet-i kerimesini okuyacağım Rabbimin izniyle. Ve bu ayet surenin de son ayeti. Allahu Teala surenin sonunda bize bir grubu tanıttı, münafıkları öğretti ve onların bağlı olduğu işte ehli kitap olsun, müşrik olsun tüm zihniyetlerin şeytanın hizbi olduğunu bize ifade etti. Bunun karşısında da Müslümanlara Allahu Teala bir paye verecek, bir yer verecek ve onların da Allah'ın grubu, Allah'ın ekibinden olduğunu ifade edecek, Allah'ın hizbinden. Bu ayet-i kerimede Rabbimiz bize bunu gündem yapacak. 21. ayet-i kerimede demişti ki Allah Teala kendisi için ve peygamberleri için bir galibiyet yazdı. Yani böyle bir kural var ve bunun karşısındaki tüm çabalar boşa gidecek. Neticede Allah ve peygamberleri galiptir. Dolayısıyla Müslüman tercihini mağluplerden yana yapmaz, galip olan Allah'ın ve peygamberlerin yolunu tercih eder. Şimdi bu yolun yolcularına Rabbimizin verdiği bir rol var. Bu kulluk görevimizi nasıl yerine getireceğimizi bizden önce Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında yer alarak ortaya koymuş olan bir topluluk var. Ashab-ı kiram ve onlardan önce de diğer tüm peygamberlerin yanında bütün acılara göğüs gererek durmuş olan salihler, şehitler, sıddıklar var. İşte onların hepsinin temel özelliğini Allahu Teala bize söylüyor. Ki biz de böyle olalım. La tecidu kavmen yu'minune billahi vel yevmil ahir. Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir toplum şöyle olmaz. Onlar şu durumda bulunmazlar. Sen onları böyle bulamazsın. Yuvaddune men haddallaha ve rasulehu. Allah'a ve Resulüne karşın bir yol çiziminde olanları seviyor şekilde olamaz iman edenler Allah'a ve ahir güne.
Daha evvel Allahu Teala ayet 20'de kim Allah'a ve peygamberine karşı çıkarsa onların çizdiği çizgilere karşın kendi çizgisini oluşturur. Onların oluşturduğu hayat programına rağmen biz de böyle yaşarız. Paramızı böyle kullanırız. Mirasımızı böyle taksim ederiz. Evliliğimizi böyle yaparız. Eğitimimiz böyle olur diyen kimselerin ezellin olduğunu, aşağılıklardan olduğunu Allahu Teala söylemişti. <clears throat> Şimdi böyleleri var. Böyle bir hayatı tercih edenler, böyle bir hayatı yani Allah'a rağmen çizgiler çizen, hudutlar çizen birileri var. Böyle bir hayatı insanlara dayatanlar da var. <clears throat> Şimdi Müslümanlar, ben müminim diyen bir topluluk, Allah'a iman ediyorum, o biriciktir. Ondan başka benim hayatıma karışacak kimse yoktur diyen, ahir güne iman eden, bu dünya asıl değildir. Bu dünyanın bir ahiri var, hesap var, cennet var, oraya girmeliyim, cehennem var, oradan kaçmalıyım diyen bir topluluk, böyle diyen Müslümanlar bu şekilde Allah'a yan çizerek Allah ve Resul'ün istemediği bir hayatı kurgulayan kimseleri sevemezler bile. Yuvaddûne. Onları seviyor olamazlar bile. Peki yakınları olursa وَلَوْ كَانُوا آبَاءَهُمْ. Babaları olsa bile bunu yapanlar. Ev ebnâehum. Kendi çoluk çocukları, oğulları olsa bile. Ev ihvanehum. Kardeşleri olsa bile. Ev aşiretehum. Ya da içlerinde yaşadıkları aşiretleri, kabileleri, köylüleri, kendi yaşadıkları kentteki insanlar, memleketlileri olsa bile onları seviyor olamazlar. Sen onları böyle bir şekilde göremezsin. Yani Allah'a kafa tutmuş, peygamberine yan çizmiş, onun kurallarına rağmen ben de kural koyarım demiş olan bir baba varsa onu kabullenmedi. Bir oğul varsa, kız varsa onu hayatına dahil etmedi. Hatta sevgi bile göstermedi. Allah'ın ve Resulünün dediği haklar var. Kur'an'da mesela ana babaya nasıl davranacağız? Müşrik bir ana babaya nasıl davranacağız? Bunun yöntemlerini de Allahu Teala Kur'an'da söylüyor bize.
İnanmayan bir yavrumuz, çocuğumuz varsa ona nasıl davranacağız? Böyle bir kardeşimiz veya içinde yaşadığımız memleket halkı <clears throat> böyleyse nasıl yapacağız? Bunu Allah-u Teala kitabında da söyledi ama bu çizgilerin dışında Müslümanın gönül dünyasında bir birlikteliği olamaz. Çünkü sevgi bir süre sonra onun yaptıklarını hoş görmeyi de gerektiriyor. Kalben onu yani sevmeme imkanımız yani babadır, kardeştir, çocuktur. Fakat bunlar öyle müminler ki Allah ve ahiret bilgisi onların yüreklerini sapasağlam sarmıştır ve böylesi bir karşı çıkışa bu imanlarıyla dur deme kavgasındadırlar. Dolayısıyla kendi akrabaları, yakınları da olsa Allah'la kavga edenlere sevgi duymazlar. Şimdi gerçekten ashab-ı kiramı araştırdığımızda böyleydiler. Bir Bedir Savaşı zaten bunun için temel bir örnek. Karşı karşıya olanlar hepsi birbirinin akrabası. Kardeşler kardeşlerle, baba oğul birbiriyle çatışma halinde kılıçlar çekilmiş. Artık sevgi bağı yok, sevgi kardeşlikle belirleniyor ve iman kardeşliği bütün kardeşlikleri aşmış. Karşı tarafta da öyle. Onlarda da cahiliye kin ve öfkesi gözü görmüyor. Karşımdaki babamdır, oğlumdur, kızımdır, kardeşimdir diye onlar da görmüyor. Demek ki ideolojik bir durum zihinlerde her şeyden daha önemli. Yani hayatta neye iman ediyorum? Bu benim için en belirleyici durumdur. Böyle bir tavırla insanlar birbirlerinin karşısındalar ve böyle bir sevgiyi bile biz ayara koyuyoruz. Allah'ın sev dediği kadar, ilgilen dediği kadar işte anayla, babayla, kardeşle müşrik bir hayatın içindeyseler, münafıkça bir tavrın içindeyseler onlara bir sevgimiz yok ama gereken ilgiyi belki gösteriyoruz. Şimdi Allahu Teala bunu anlattıktan sonra diyor ki ulaike onlar ketebe fi kulubihimul iman. Allah'ın kalplerine imanı yazdığı kimseler. Allah onların kalplerine imanı iyice içirdi, oturttu. Kalplerinde sağlamlaşan bir iman var. Demek ki iman kalbin işi. Dil elbette bunu söyleyecek. Amel de bunu doğrulayacak. Fakat kalpte kök salan bir kararlılık oluşması gerekiyor. Bizim işimiz biraz burada zor. Çünkü yıllardır başka fikirler, başka bilgiler, başka düşüncelerle beslenmişiz.
Doğduğumuz günden beri de içinde yaşadığımız toplum adına söylüyorum, Müslümanız. Anne Müslüman, dedem Müslüman. Dolayısıyla böyle bir ortamda biz La ilahe illallah Muhammedur Resulullah cümleleriyle büyüdük. Namaz, abdest, oruç dünyamızda bu kelimeler ve kavramlar hep var. Fakat bununla beraber belki son 100-200 yıldır Müslümanların zihin dünyası başkalarının, yani dünyaya egemen olan Allahu Teala yok sayarak ahiret yokmuşçasına bir hayat kurgulayan dünya sisteminin elinde ve biz onlar tarafından gündemleniyor, yani onlar tarafından eğitiliyoruz. İşte ekranlar, filmler, diziler, şarkılar, türküler, eğitim ortamlarında bize öğretilen bilgilenmeler, sınavlar hepsi Allah'ın istediği bilgilerle değil, Allah'ın zikriyle, Allah'ın ortaya koyduğu, bizim için seçtiği hayat planıyla ilgili değil, başka bir dünyanın sözleri. Yani Allah ve Resulüne savaş açmış olan bir dünyanın bilgilenmesiyle bilgilendik. Kalplerde bir iman var fakat köklerinde bakıyoruz kapitalizm var, dünya sevgisi var, materyalizm var, maddecilik var ve başka ideolojiler, fikirlerle beslenmiş bir bilgi bombardımanı altında yüreklerdeki imanın köklerinde de bozukluk, çürüme söz konusu. Allah korusun. Öyleyse bu ayeti kerimeyi tekrar tekrar okuyacağız inşallah. Bütün Kur'an ayetlerinde olduğu gibi iman kalplerimizde netleşmeli. Ve bu iman özellikle Allah ve Resul'ün istediği bir iman olmalı. Yani kitapta belirginleştirilmiş, bize sunulmuş olan Bakara'dan Fatiha diyeyim daha doğrusu, Fatiha'dan Nas'a kadar bütün kitapta bize Allahu Teala'nın anlattığı bir iman var, bir amel var. Bu bizim yüreğimizde şekillenmeli ve kalbimizi yeniden temizlemeliyiz. Kalplerde bu iman iyice kökleşmeli, yazılmalı. Böyle olanları Allahu Teala kalplerinde imanı yazıldığı ve Allah'ın kalplerine iyice imanı geçirdiği, içirdiği bu müminler, ashab-ı kiram öncelikle ve eyyedehum bi ruhin min, bir de Allah tarafından Rabbimizin bizzat görevlendirdiği bir ruhla da desteklendi. Yani Cebrail aleyhisselam Kur'an'da hep ruh diye isimlendiriliyor. Ama bu kitabın verdiği bir ruh var. Böylece Müslümanların kalplerinde hayırlı bir rüzgar esiyor, bir rahmet esiyor ve Allahu Teala'nın desteğiyle maneviyatları, güç ve kuvvetleri, izzet ve şerefleri artıyor. Hem imanlılar yani kararlılar ve hem de bu iman onları coşturuyor. Allahu Teala'nın verdiği bir destekle de, vahyin bereketiyle de hayatı karşılamaları, bela ve musibetler karşısındaki duruşları muhteşem oluyor. Bunların dünyadaki halleri.
Peki ya ahirette ne var onlara? Ahirette de وَيُدْخِلْهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارِ, zemininden ırmakların aktığı cennet bahçeler onlara verilecek. Hem de pek çok halidine fiha ve orada ebedi kalacaklar. Kur'an'da pek çok ayet-i kerimede öğrendiğimiz, meftun olduğumuz, arzuladığımız cennet. Dünya hayatı pespaye bir hayat ve bitecek. Ama asıl olan cennet ve ebedi bir akışla akan ırmaklar, onlardan içiyor, keyfimize bakıyoruz ve ebediyiz, ölüm yok. Öte yandan razıyallahu anhum, Allah da onlardan razı oldu. Kerhen bir giriş değil bu. Yani hadi bakalım girin anlamında koymadı Allahu Teala cennete onları ve bizleri inşallah bunlardan olacağız. Radıyallahu anhum, Allah onlardan razı oldu. Amellerini kabullendi, imanı kabul etti. Onların bütün yapıp ettiklerinden Allahu Teala memnun oldu, hoşnut oldu. Böylece onların bu cennetleri bulmasından dolayı da varaduan, onlar da razı oldular. Cenneti buldular. Dostlarıyla orada, eşleriyle orada yeniden buluştular ve Allahu Teala'nın rızasını kavuştular. Bu da onları memnun etti. İşte böyle kimseler kimdir? Ulaike hizbullah. Bunlar Allah'ın taraftarlarıdır. Allahu Teala'nın ekibidir. Bu büyük bir rütbe. Yani şu müminler sadece hayır için bir araya gelip eğer gizli bile görüşeceklerse Allah adına, bir hayır adına bu işi yapanlar, Allah'la peygamberleriyle olan ilişkisini hep kitaba göre tutanlar ve böylece bütün sevgilerini bile Allah ve Resulünün rızası uğrunda ayarlayanlar, Allah'ın sev dediğini sevip sevme dediğini sevmeyenler, onlar Allah'ın ekibidirler, taraftarıdırlar, grubudurlar. Ela inne hizballah humul müflihun. Dikkat edin, Allah'ın tarafları kurtulacaklardır. Felah ancak onlar içindir. Ötekiler için rezillik, rüsvaylık, kayıp söz konusu. Ama Allahu Teala'dan yana bir hayatı yaşayan ve kendilerini bununla onurlandıran, asıl şerefin Allah'ın kitabında, peygamberin yolunda olduğunu farkında olan, Allah'ı razı etme derdinin gerçek bir dert olduğunu, asıl güzelliğin bu olduğunu bilen Müslümanlar hem dünyalarını kurtardılar hem de ahiretlerinde kurtulmuş oldular. Mevla'dan dua ile istiyoruz. Biz de bu ekibin içinde olalım. Rabbim imanımızı kuvvetlendir. Bizim de kalbimize bir imanı sapasağlam yaz. Bizi de kendi katından bir ruh ile destekle. Peygamberinin yanında bir yolculuğu tercih edelim. Onun istediği bir hayatı, onun önerdiği, onun örneklediği bir hayatı yaşayalım. Ve böylece hem senin rızanı kazanalım hem de biz de senin vereceklerinle razı olalım. Ama biz bu dünyada senin bütün verdiklerine razıyız. Bizim için takdir ettiklerine razıyız. Ama afiyet istiyoruz. Biz zayıfız. İlk dönem Müslümanlar gibi güçlü, kuvvetli, sağlam değiliz.
Rabbim bizi bağışla, bizi affet, bizi de bu kurtulanlardan eyle. Rabbim bu kitabın ayetleriyle şeref verdi bize. Bu şerefle yolu yürümeyi ihsan etsin bundan sonra da. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.